Şunu izleyin. İki parmağımı da sıkı bir şekilde bantla doladım. Çıkması imkansız gibi. Ve bir de bardağa sahibim. Şu şekilde bardağı da göstereyim. üç dediğimde. bir, iki ve üç. Direkt iç içe geçiyorlar. Evet, herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu az önce izlemiş olduğunuz bu bardağı bu aradan geçirmekle alakalı. Şimdi sizlerin daha fazla vaktini almak istemiyorum. Benim de elim böyle kaldı. Hemen bunu çözmeye gideceğim. Bunun açıklama kısmına geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Bu numarayı yapmak için öncelikle bir tane renkli banda, yani elektrik bandına ihtiyacınız var. Daha sonra bir adet krem ve bir de şu şekilde bardak olabilir. Şöyle bir kulpa ihtiyacınız var. İlk olarak yapmanız gereken şey baş parmağınıza kremi sürmek arkadaşlar. Ben biraz önce sürmüştüm. Şu şekilde burası kaygan hale geliyor ve bandı doladığımız zaman buradan direkt rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Bakın şöyle. Aslında burada sıkıymış gibi gözüküyor. Daha sonra tabii ki yine bant ekleyebiliriz. Bunun hiçbir önemi yok. Çünkü yeni eklediğimiz bant üst kısma geleceği için bakın üstüne eklediğimiz zaman, yani seyircinin gözü önünde de yapabiliriz. Bakın şöyle bantlara ekliyorum ben. Ve buradayken kesiyoruz. Kestik, tamam. Daha sonra kapattık. Gerçekten sıkıymış gibi gözüküyor. Burada ben bardağa sokmuştum. Bardağa sokacağımız esnada yapmamız gereken, herkes bardağa odaklanırken bizim yapmamız gereken elimizin arkasındayken şöyle yavaşça çıkarmak baş parmağımızı. Önden tabii ki çıkarmamış gibi gözüküyorsunuz. Elinizi de hafif dik tutmalısınız tabii ki. Ee, bardağı getiriyoruz. Şöyle bıraktığımız esnada hemen bakın beraber yapıyoruz. Önden şöyle gözüküyor. Getirdik, bıraktık ve üflüyoruz ve sanki iç içe geçmiş gibi oluyor. Tabii ki siz iki parmağınızı gerdiğiniz için gerçekten sıkı gibi duruyor. Hiç çıkmayacak gibi oluyor. Tabii ki çıkarmak isterseniz de tekrar aynısını yapabilirsiniz. Şöyle. Burada odaklandığınız yer bardak olduğu zaman el hareketlerinizi yapmak daha güzel, daha avantajlı diyebilirim. Ve son kez dediğim gibi oradaki kremi birazcık ovalamanız gerekiyor. Bunu söylemeyi unutmuştum. Çünkü beyazlık gözükmesin. Krem ovalanınca kayboluyor ya. Hemen kaybolsun. Bakın rahatlıkla sokup çıkarabilirsiniz böyle. Getirdik ve soktuk. Bir anda içinde. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.